Kadı İyaz rahmetullahi aleyh Şifa-i Şerifinde ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha, Allah Teala'nın nimetini, o kamil nimetini sayıp bitirmeye çalışsanız sayıp bitiremezsiniz buyuruyor. Burada Allah Teala'nın sayıp bitmeyecek olan nimeti ni'metallah, Allah'ın nimeti, kamil nimeti Resulullah'tır der Kadı İyaz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ile ümmeti İslam'ın kazandıklarını, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ne büyük bir nimet olduğunu, ne büyük bir ihsan olduğunu, Allah Teala'nın bizi Resulullah ümmet kılmakla ne büyük ikramlar yaptığını sayıp dökseniz bitiremezsiniz manasıyla bunu izah etmeye çalışır. Ve yine Cenab-ı Hakk'ın ve kuntum bi ni'meti ihvana, siz onun nimeti sayesinde kardeşler oldunuz. Birbirinize düşman idiniz, tam bir cehennem çukurunun kenarındaydınız. Ama Cenab-ı Hak size nimetini gönderdi. O nimetle beraber kardeşler oldunuz. Ayet-i kerimesindeki nimet, bizi birbirimize kardeş yapan nimet, aramızdaki husumeti yok edip bitiren, bizi cehenneme düşmekten alıkoyan, kurtaran, cennet yolunu bize gösteren, bizi cennet ile Cenab-ı Hakk'ın rızasıyla şereflendiren, o yolu gösteren hidayet rehberi, o büyük nimet Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem diyerek Allah Teala'nın bize en büyük bir nimeti olarak Peygamber Efendimiz'i anlatır Şifa-i Şerif'inde. Mesele kalbin bu nimeti idrak etmesidir. Dil bu nimeti konuşabilir, insan bu nimeti biraz düşünebilir. Bu nimetin faydalarından bedenler istifade ediyor olabilir. Fakat kalbin bu nimeti hissetmesi, onu idrak etmesi, bu nimet üzerinde fikrederek kalpteki muhabbetin derinleşmesi bir vazifedir.